Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ali. SENDE ÖĞREN kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da ee, önceden attığımız hikayeyi silmeyi göstereceğim arkadaşlar. Size Instagram'a girelim. Arkadaşlar direkt profil kısmına gireceğiz. Sağ alt taraftan. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz üç noktaya basıyoruz. Ve burada arşiv kısmı var. Arşiv kısmına tıklıyoruz. Arşiv kısmına tıkladığımızda hikaye arşivlerimizi görüyorsunuz. Şuradan herhangi birine girin arkadaşlar. Ve şurada daha fazla var. Daha fazla bakın arkadaşlar. Daha fazla kısmına tıkladığım zaman burada sil var. Sile bastığım an artık e, önceden atmış olduğum hikayeyi silebiliyorum arkadaşlar. Arşivlerdeki hikayeyi silebiliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.